Değerli Tokatlı kardeşlerim, Tokat'ımızın kültürel değerlerini de biraz daha hatırlatmakta fayda var. Tokat'ın bilinen tarihi yapılan kazılarla Artova'daki en son kazılarda 6000 yıllık bir tarihi, şu anda bilinen bir tarihi var Tokat'ımızın. Tokat'ımız bu konuda çok fazla değere, imkana sahip bir ilimiz. Fakat bu imkanlar değerlendirmiyor. Sadece zenginliği, turizmle ilgili değerler ya da tarihi kalıntılardan ziyade Tokat aynı zamanda bir lezzet haritasıdır, bir yol haritasıdır. Yani bir lezzet yolculuğuna çıkabilirsiniz. Tokat'ımızı Türkiye'nin çok önemli gözbebeği şehirlerden biri haline getirmek adına, turizmde önemli bir destinasyon oluşturmak adına da çaba sarf edeceğiz. Hızla envanterimizi çıkaracağız, ilçelerimizle ilgili. Bununla ilgili tabii ki Kültür ve Turizm İl Müdürlüklerimizin mutlaka bu çalışmalara vardır ve bunları daha geliştireceğiz. Turizm Bakanlığı'ndan daha fazla destekle bu kültürel ve turizme yönelik çalışmalara kaynak teşkil etmemiz gerekiyor. Eğer bir şehrin turizmini artırmak istiyorsanız ulaşımını mutlaka halletmeniz gerekir. Değerli Tokatlı kardeşlerim, daha iyi bir Tokat'ın geleceği ve daha iyi bir Türkiye nasıl oluşturulabilir? Buna sağlayacağımız katkıları hep beraber göreceğiz. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Muhabbetle aşk ile beslediğimiz.